Merhaba, ben Nail Baba. Burası bir oto tamirhanesi. Hey bakın, bir kamyon geliyor. Üstünde de yeşil bir kutu getiriyor. Bu benim yeşil kutum. Hadi içinde neler var? Bakalım. Teşekkürler kamyon. Çok merak ediyorum. Bu bir çanta. Bunun içinde ne var acaba? Anahtar, bijon anahtarı, matkap, pense, tornavida, çekiç, İngiliz anahtarı. Bakalım yeşil kutuda başka neler var? Kırmızı bir tamirci tulumu. Burada da bir kırmızı baret. Anlaşılan ben bugün tamirci olacağım. Onun için bir an önce iş kıyafetimi giyinmeye gidiyorum. Görüşürüz.
<laughs> Neler oluyor? Hey! Olamaz. Ay! Arabam bozuldu. Of! İleride bir tamirhane olmalı. Arabamı oraya aa, iterek götüreceğim. Ay, hadi hadi. Aa!
İşte geldim. Hemen buradaki ceplerime tamir eşyalarımı yerleştirmeliyim.
Aa! Ay, çok ağır. Kimse var mı?
Buradayım. Sanırım ilk müşterim geldi. Bir an önce ona bakmalıyım.
Ah, çok yoruldum.
Hey Lili, ne oldu sana böyle?
Parkta giderken arabam bozuldu Nail Baba.
Ya endişelenme. Ben senin arabanı tamir ederim Lili. Bunun için üzülme. Ama önce kontağı kapatmalıyız. Aküsü bitmesin.
Lili, sen şimdi dışarıda bekle. Ben arabayı platforma alacağım. İşi bitince sana haber vereceğim. Hadi güle güle.
Tamam Nail Baba, sana kolay gelsin.
Hadi gel bakalım. Hop. Şimdi seni tamir edeceğim. Arabanın önce motoruna bakalım. Ha doğru ya. Bu arabaların motoru arkadaydı. Burada her şey normal görünüyor. Şimdi bir altına bakayım arabanın. Burada değil. Sorun burada da değil. Bir farklı yere daha bakmam lazım. Tabii ya, aküsü boşalmış. Onun için aküsünü şarj etmeliyiz. Evet, yeterince şarj oldu. Lili, gelebilirsin. Araban hazır.
Yaşasın. Peki arabamın nesi varmış Nail Baba?
Lili'cim, aküsündeki şarjı bitmiş. Biraz şarj takviye ettim. Ara sıra kontrol etmelisin.
Haklısın Nail Baba. Teşekkür ederim. Bundan sonra kontrol edeceğim. Emniyet kemerimi takayım. Hı, tamam. Ben gidiyorum Nail Baba.
Güle güle Lili. Arabanla ilgili bir sorun olursa beklerim. Sizlerin de arabalarınızda herhangi problem olursa tamirci Nail Baba'ya gelebilirsiniz. Hoşça kalın.